Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçen ders videomuzda İslam düşüncesinde itikadi ve siyasi yorumlardan bahsetmiştik. Sizlerle birlikte ehli sünnetin ve Şia'nın, bunların alt kollarının neler olduğunu öğrenmiştik. Artık bu dersimizde İslam düşüncesinde fıkhi yorumların neler olduğuna bakacağız. İki fıkhi yorumdan ayrıntılı olarak bahsedeceğim arkadaşlar. Fakat sonrasında fıkhi yorumların devamını bir sonraki haftaki dersimizde tamamlayacağız. Evet, Müslüman din bilginlerinin Müslümanların günlük hayatta karşılaştıkları problemlerin dini açıdan açıklanmasına yönelik yaptığı yorumlara fıkhi yorumlar deniyor. Yani inançla ilgili değil arkadaşlar, uygulamalarla ilgili, ibadetlerle ilgili, günlük hayatta karşılaşılan problemlerle ilgili yapılan açıklamalar fıkhi yorumlara giriyor. Din bilginlerinin de Müslümanların günlük hayatta karşılaştıkları bu problemin dini açıdan açıklanmasına yönelik Kur'an ve sünneti esas alarak yapmış oldukları bu yorumlarda ameli fıkhi yorumları ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Bu fıkhi yorumlarda içtihat, yani yorum yapan kişiler hiçbir zaman amaçları bir fıkhi mezhep kurmak olmamıştır. Bu insanların, özellikle bu fıkhi mezheplerin kurucularının vefatından sonra bunların görüşlerini benimseyen insanlar çoğaldıkça bu gruplaşmalar o fikrin sahibiyle anılmaya başlıyor ve böylelikle ameli yani fıkhi mezhepler ortaya çıkmış oluyor. İslam düşüncesindeki fıkhi yorumlar 5 tane. Bunlar kurucularıyla birlikte arkadaşlar, birincisi çıkış sırasına göre Hanefiliktir. Numan bin Sabit, yani bizim hatırladığımızla Ebu Hanife olarak bilinir kurucusu. Daha doğrusu kurucusu derken hani bu kişilerin hepsi vefat ediyor. Vefatlarından sonra öğrencileri tarafından sistemleştirilerek bir mezhep haline getiriliyor arkadaşlar. Malikilik mezhebi Malik bin Enes'e dayandırılır. Şafiilik mezhebi Muhammed bin İdris Eşşafi'ye dayandırılır. Hanbelilik mezhebi Ahmet bin Hanbel'e dayandırılır. Caferilik mezhebi ise İmam Caferi Sadık'a dayandırılır arkadaşlar. Hepinizin aşina olduğu ameli fıkhi mezhep yani Hanefilikle başlamak istiyorum. Hanefilik fıkhi mezheplerin ilkidir arkadaşlar. Bu mezhebin kurucusu olan Ebu Hanife fıkıh ilmindeki başarılardan dolayı İmam-ı Azam lakabıyla anılmıştır. İmam-ı Azam'ın yani Ebu Hanife'nin en meşhur eseri Fıkhı Ekber'dir. Ebu Yusuf, İmam Züfer, İmam Muhammed bunlar İmam Ebu Hanife'nin bilindik öğrencileridir. Hanefilik Irak'ta doğan bir mezheptir arkadaşlar. Ebu Hanife yorumlarında dini bilgiler ile akıl arasında bir dengeyi kurmayı başarıyor. Yorumlarını Kur'an-ı Kerim'in temel ilkeleri, sünnet ve kendisinden önce ortaya konulan ilmi birikimi esas olarak yapıyor. Yani hiçbir konuda bence şöyledir, bence böyledir diye yorum yapmıyor arkadaşlar. Belirli bir sistemi var. Öncelikle Kur'an-ı Kerim'e dayandırıyor. Sonrasında sünneti araştırıyor. Sonrasında kendisinden önceki ilim birikimini inceliyor. Buna göre kendi yorumlarını ortaya çıkarıyor. Ve ayrıca insanların yaşadığı kültürü, toplumsal yapı ve ihtiyaçları, örf ve adeti ve kamu yararını daima göz önünde tutaraktan ona göre yorumlar yapıyor arkadaşlar. Bu mezhep, yani Hanefilik mezhebi günümüzde Afganistan, Pakistan, Türkistan, Buhara, Semerkant gibi Orta Asya ülkelerinde hakim bir mezheptir. Ve Türkiye, Arnavutluk, Bosna Hersek, Yunanistan, Bulgaristan ve Romanya'da da burada yaşayan Müslümanlar da genel olaraktan Hanefi mezhebine mensupturlar. Evet, bir diğer mezhep Malikilik mezhebi. İmam Malik, hep imam diyorum. Şia'dan bahsetmiştik çünkü geçen dersimizde. Malik bin Enes'e nispet ediliyor arkadaşlar. İmam Malik Mescid-i Nebi'de dersler veriyor ve dönemin büyük fıkıh alimi olarak tanınıyor arkadaşlar. Çok sayıda öğrenci yetiştiriyor. En önemli eseri El-Muvatta ve bu eser arkadaşlar hadis alanında yazılmış ilk ve en önemli eserlerden bir tanesi. İmam Malik arkadaşlar Medine'de yaşayan insanların günlük hayatlarındaki uygulamalarına çok önem veriyor. Buraya geleceğiz zaten. Fıkıh yorumlarında delil olarak ne kullanılıyor dersek Kur'an-ı Kerim, sünnet, icma, sahabe görüşü, kıyas, örf ve adetleri delil olarak kullanıyor. Diğerlerinden, diğer mezheplerden ayrılan dediğimiz gibi en önemli yönü da herhangi bir konuda yorum yaparken Medine halkının bu konudaki uygulamalarına çok önem veriyor arkadaşlar. Çünkü ona göre Medine halkının dini konulardaki uygulamaları dinin anlaşılması ve yaşanması hususunda çok önemli bir kaynaktır arkadaşlar. İmam Malik meseleleri tartışmıyor. Öğrencileriyle münakaşa etmiyor arkadaşlar. Çünkü onun en temel özelliği dinin hiçbir konusunda tartışmaya girmemektir. Ve İmam Malik'in bu tutumu meseleler üzerinde değişik farklı yorumlar yapılmasını engellemiş oluyor. Ve bu durumda arkadaşlar mezhebin Hanifilik mezhebine göre çok daha yavaş bir şekilde gelişmesine sebebiyet veriyor.
Malikilik iki yola ayrılıyor. Birincisi İmam Malik'in bıraktığı eserler, ikincisi ise İmam Malik'ten sonra talebelerin eğitim faaliyetleri oluyor. Mezhep bir zamanlar İspanya'da kurulan Endülüs Emevi Devleti'nin resmi mezhebi oluyor. Günümüzde ise Mısır, Tunus, Fas, Cezayir ve Sudan gibi yerlerde yaygın olarak inanılan, bağlı olduğu insanlar bulunan bir mezhep olarak kalıyor arkadaşlar. Evet, haftaya kalan diğer 3 mezhepten bahsedeceğim. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın gençler.